İstanbul Pendik Ataşehir Şerifali'de üç artı iki dubleks kiralık dairedeyiz. Girdik, sağımızda salon, solda e, yani sol önümüzde, sağda mutfak, iki oda, ana banyo ve dubleks çıkışı var. Yukarı çıkış var merdivenimiz. Şimdi salondan başlayarak daire geziyoruz. Salonumuz bu şekilde. Gayet geniş, kullanışlı bir salon. Çaprazdan salon. Bu salon otuz metrekare civarında. Köşe bir daire. Tam cadde üzerinde, toplu taşımanın olduğu merkeze yakın bir daire. Salondan çıkıyorum. Şöyle salonu bir daha göstereyim köşeden yine. Yani diğer köşeden gösterdim. Evet, salonumuz bu. Salondan çıktığımızda solda çıkış kapısı, sağda mutfak var demiştim. Şimdi mutfaktayız. Mutfağı şöyle biraz geniş açmaya çalışacağım. Böyle boydan boya mutfak tezgahı var. E, mutfak ikiye ayrıldı. Sol taraf işte mutfak bölümü, işte sağ tarafta yemek için yemek masası konulmuş. Aslında burası odaymış. Ev sahibi burayı birleştirmiş. Geniş mutfak sağlamış. Şimdi mutfağı şöyle geziyoruz. Burada yine tezgah var. Bahsettiğim oda olup mutfak katılan alan yemek masası olmuş böyle. Kombimiz burada. Mutfağı şöyle açıdan alıyorum. Arka sistemimiz mevcut. Evet. Hemen bir portmantomuz var. Burada. Sağa döndüğümüzde bir çocuk odası. Burası ebeveyn banyolu. Ebeveyn odası haliyle. Ebeveyn banyomuz da bu şekilde.
Şöyle bir geniş açıdan alayım. Burada bir balkonumuz var. Balkonumuz kapatıldı. Bu arada bu daire yeni boyandı. Hala daire boya kokusu mevcut. Evet. Sağdaki banyoyu gördükten sonra buraya şöyle bakalım. Derinlik var. Evet, buradan dubleks şimdi üst kata çıkıyoruz. A D, R D gibi bir alan. Bir tek şurası biraz hafif dar. Ya ben çıkıyorum, herkes çıkar muhtemelen. yüz seksen iki santimetre boyunda yüz otuz kiloyum. Ben çıktım. Evet, evet. Evet. Sağda salon, mutfak var. Ayrıca karşıda banyo görüldüğü üzere. Solda da var. Odadan başlıyorum. Dubleks ancak e, boy rahatsız etmiyor. Şuraya kadar rahatlıkla gelebiliyorum. Banyomuzdan görmüştük. Şöyle küçük bir boşluk var. Ne koyulabilir bilemiyorum oraya. Salona bakıyoruz. Bahsettiğim mutfak da bu. Şimdi mutfaktan salona şöyle alalım. Birazdan buraya geleceğiz. Terasa. Evet, şimdi geniş açı görün. Evet. Üst katta bir oda, bir salon, mutfak ve banyo, tuvalet var. Artı terasımız var. Terasımız da bu şekilde. Burada bir ardiye var. Bu ardiyenin video fotoğrafını çektim. Bu ardiye daireyi boydan boya dolaşıyor. Tekrar teras. Buradan dairenin bulunduğu konum ve manzarayı çekiyorum. Evet. Geri dönüyoruz ve çıkıyoruz daireden. Terası gördük tekrar.
Odalar, banyo demiştik. Mutfak, salon demiştik. Bu da çıkış. Asansörümüz de burada.